Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefon, Samsung telefonuna nasıl şifre koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ne oldu abla, senden mi geldi? Ya, ablamdan gelmiş. Arkadaşlar ayarlar nerede? Yani ayarları çıkartmışım. Buraya koyalım ay ayarları da. Göstere basalım. Bakalım nerede ayarlar? Tamam. Çıkarttım arkadaşlar. Evet, şöyle girelim. Ablam da birazdan video çekecek. Benim bitirmemi bekliyor. Ekran kilidi arkadaşlar, göstermem bilmeyenler varsa yani. Benim şifrem normalde böyle ama değiştireceğim. Desen. Koyayım. Şöyle koyacağım arkadaşlar.
Bugün L G'ye nasıl şifre koyulur onu göstereceğim.
Ay dur.
Ben L G yazıyorum. L G mi?
Evet arkadaşlar, şifreyi koyuyorum yedek yani. O şifrenizi unutursanız bu şifreyi yazacaksınız. Şöyle bir, iki, altı. bir, iki, üç, altı. Tamam. Tamamlandı yazıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ve oldu. Kapatın telefonunuzu, açın. Size şifreyi soracak işte arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.